Lana Del Rey senin arkadaşınmış.
Lana Del Rey ile tanışıklığımız var.
Doğru attım abi, fotoğrafı var.
Nerede fotoğrafı?
Discord'dan attım. Fotoğraf çekilmiş.
Ha, bu mu?
Beraber ya bizim Erdal abiyle şey sol.
Hangisi Gökhan? <laughs> Ha, bu arkadaki Gökhan.
Bir şey diyeceğim, eski fotoğraf değil mi lan o? Saçım yok bu fotoğrafta.
Erdal Hoca'yla aran nasıl?
Çok iyi. Çok severim kendisini.
Görüşüyorsunuz mu?
Görüşüyoruz. Daha
Ne, ne kadar görüşüyorsunuz?
ya öyle şu an yeni taşındık. Aramızda iki saat mesafe var. Ee, ya ay iki üç ayda bir görüşüyoruz öyle. Konuşuyoruz zaten sürekli. Öyle. Döndüğümde onun da evini gezeceğim. Araba, güzel bir araba aldı bir tane Mustang. Çok güzel bir arabası var. Onunla.
O nerede oturuyor?
O da aynı eyalette ama farklı şehirde. O Charlotte'da oturuyor. Ben Raleigh'de oturuyorum.
Anladım.
Biliyor musun nerede?
Yok oğlum, nereden bileyim ya?
Anladım dedin.
Anladım, farklı bir yerde yani.
He, tamam.
Onu anladım. Yoksa hani gitsem Charlotte'u ismen biliyorum.
Buluruz ya. Seni şey gezdiririz gelirsen.
Şimdi e, bir şey söyleyeceğim. Amerikalı aynasız asker değil mi orada?
Yok, o e, ilk polis olarak, şehir polisi olarak başlıyor. Sonra eyalet polisi oluyor. Sonra da e, F B I oluyor. F B I ajanı oluyor. Sonra da mesleği bırakıyor, özel sektöre geçiyor.
Niye bırakıyor?
Kendi pay...
Aslında seni değil onu çağırsaydım ben daha fazla.
Ben giderim.
<laughs> Ben ona daha çok sorarmışım amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Peki orada niye F B I ajanlığını bırakıyor? Onu anladı o zaman. <laughs>
Ya o galiba kendisi anlatmıştı, bilmiyorum. Ben detaylı biliyorum da onun adına konuşmak istemem. Ee, onun da hoşuna gitmez şimdi söylesem burada.
He, anladım.
O yüzden.
Sen peki niye bıraktın askeriyeyi?
Neyi? Yo, ben bırakmadım, devam benim.
Yok, T S K'yı diyorum. <laughs>
<laughs> T S K'ya ben girmeye çalıştım bu arada.
Ee?
Askeri lise sınavlarında. Puanım yetmedi. Baya kötü bir öğrenciydim ben. Puanım rezildi yani. Üniversiteyi zor kazandım. Muğla Üniversitesi işletmeyi zar zor kazandım, öyle söyleyeyim. Pardon, ondan önce şey vardı, lise sınavları vardı.
Evet.
İzmir Kız Lisesi'ne e, tutturdum. Anadolu Lisesi. Ama Alman.
İzmir Kız Lisesi ha?
Aynen.
Nasıl tutturdun ya?
Tabii İzmir Kız Kız Lisesi bu arada çok şey, çok iyi e, lise.
Nasıl aldılar ya?
Bilenler bilir.
Anlamadılar mı peki? <laughs> Kayda gidince falan anlamadılar mı?
<laughs> Sakalları kestim. Sakalları kesip gitti. <laughs> Yok, orası şey, e, karma bir okul. İz, ismi öyle kalmış çünkü tarihi bir okul olduğu için eski.
Orası FETÖ'nündü diyorlar. Sonra da Amerika'ya gittin.
Allah Allah, öyle miymiş?
Şuradan ben no- telefonumu alayım da bir polisi bir arayayım ya.
Bilmiyorum. Benim zamanımda yoktu öyle şeyler, bilmiyorum.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Ya olay şu, oradan Sezen Aksu falan mezun olmuş zamanında. O yüzden onun...
Ya Sezen Aksu da sanki bilimiyle bilinen bir insanmış gibi konuşma şimdi müzisyen.
Ya bilmiyorum. Bizim zamanımızda çok büyük olaydı şimdi.
<laughs> Hani ünlü Profesör Doktor Sezen Aksu mezun olmuştu da yani eğitimsel anlamda ne vermiş abi onu sor.
Ee, iyi puan veriyordu. Kötü öğrenci olsan bile...
Verdi abi, o kadar sanatçılara şarkı verdi.
Evet, doğru. Üniversiteye girerken işte iyi puan veriyordu. Ben de o sayede bir yere kapak atabildim. Yoksa öyle lise mezunu kalmıştım büyük ihtimal.
Peki Gökhan kaç senedir Amerika'dasın?
sekiz.